Gerçekten baş boyun bölgesinde eğer askılama işlemi yapacaksak bizi en zorlayan bölge. Hele ki diğer işlemlerle üst yüz askılamalarla orta yüzü askılayarak kombine etme. Yaş almayla beraber yer çekiminin de etkisiyle aşağıya doğru sarkan dokuları yukarıya doğru kaldırıyoruz. Hemen işlemden sonra hasta görebiliyor bu etkiyi. İkincisi cilt altı dokulara mekanik destek sağlıyoruz. Üçüncüsü ve bence en önemlisi biyostimülan bir etki sağlıyoruz. Böylelikle en nihayetinde fibroblastlar uyarılıyorlar. Fibroblastlar uyarıldıkları zaman hem sayıları artıyor hem de elastin kolajen üretimlerini uyarmış oluyoruz. Böylelikle dokuda uzun vadede gerçekten güzel bir destek sağlamış oluyoruz. İlk gün bahsetmiştim. Özellikle kaprolakton içeren ipler sadece tip 3 değil, tip 1 kolajen üretimini de artırıyor. Vücut bunu bir anda ortadan kaldıramayacağına göre ne yapıyor? Dokuyla yabancı cisim arasında bir bariyer oluşturuyor. Fibrotik bir yapı oluşuyor. Yani bildiğimiz yara iyileşme dokusu oluşuyor. Dolayısıyla eğer emilebilir ipler kullanıyorsak ipler eridikten sonra bile bu fibrotik bantlar lifting etkisinin devam etmesini sağlıyorlar. Doğru katmanda olup olmamanızı tartışmıyorum bile. Sadece yanlış katmanda bile olsanız eğer planınızı değiştirmezseniz herhangi bir dimple oluşturmazsınız. İpi çıkarıp, yani iğneyi çıkarıp geri aynı yerden gireceğiniz zaman mutlaka ipin geldiği yönde 2-3 mm geriye doğru gidip aynı planı yakaladıktan sonra geri dönmemiz gerekiyor. Böylelikle herhangi bir dimple oluşumunu engellemiş oluyoruz. <clears throat> Aynı şekilde işlemi karşı tarafa da uyguluyoruz. Hemen sonuçlara geçiyorum. İşlemden hemen öncesi ve hemen sonrası arkadaşlar, boyundaki deformitenin ne kadar azaldığını görebiliyorsunuz sanırım. Bulldog görüntüsü azalıyor. Yaklaşık 2 yıldır bu teknik üzerinde çalışıp hastalarımızın uygulama sonrasında takip ediyoruz. Etik kurul onayını ancak aldığımız için arkadaşlar hepimizin alıştığı temporal fasyaya askılama yönteminin aynısını aslında platisma auriküler ligamanın en güçlü olduğu yere yapıyoruz. Biz platisma auriküler ligamanı hep daha aşağı bölgelerden yakalamaya çalışıyoruz. Ama tam lobülün, yani kulak memesinin kenara çekildiğinde medialde kalan en sert kısmı yakalarsanız ligamanın da en güçlü olduğu yeri yakalıyorsunuz aslında. Tıpkı temporal fasyaya askılama yaptığımız zamanki gibi.